Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Adana Valisi Yavuz Selim Köşker bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla mesaj yayınladı. Mücadele ve dayanışmanın sembolü olan bir Mayıs işçi ve emekçilerin haklarının tanındığı, emeğin değerinin anlaşıldığı ve dayanışmanın öneminin vurgulandığı bir dönüm noktasıdır. Modern toplumlarda ekonomik gelişmenin temel taşı olan emek ve sosyal adaletin sağlanmasında kilit bir rolü bulunan dayanışma, toplumsal huzur ve birlikteliğimizin teminatı konumundadır. Bu yüzden bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nün millet olma bilincimizi tazeleyen bir fırsat olarak değerlendirilmeli, İçinde bulunduğumuz bu dönemde de sağduyu koruyarak karşılıklı anlayış, uzlaşma ve diyalog içerisinde hareket etmeliyiz dedi. Adana Büyükşehir Belediyesi eski başkanı ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan eski Başdanışmanı Hüseyin Sözlü partisinden ihraç edildi. Ancak Sözlü itiraz hakkını kullanacak. Adana Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Milliyetçi Hareket Partisi'nde başdanışmanlık görevinden alınarak tedbirli olarak Merkez Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti. Hüseyin Sözlü Milliyetçi Hareket Partisi'nden ihraç edildiğini ve Milliyetçi Hareket Partisi adına il başkanlığı tarafından ihracın kendisine tebliğ edildiğini açıkladı. Sözlü, bugüne kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yaptım. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin adaylarının kimin destek istediyse yanında oldum. Bugüne kadar Türk milliyetçiliği ve ülkücülüğümden asla taviz vermedim.
Bugünden sonra da kimse taviz vermemi beklemesin. Ölene kadar Türk milliyetçisi ve ülkücüsü olarak yaşamaya devam edeceğim. Çocuklarıma bırakacağım en büyük miras Hüseyin Sözlü'nün Türk milliyetçiliği ve ülkücülüğü olacaktır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Adana İl Başkanı ve Yönetimi Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ı makamında ziyaret etti. Tebrikleri kabul eden Başkan Karalar, Cumhuriyet Halk Partisi Adana İl Başkanımız Anıl Tanburoğlu İl Yönetimi ve İl Disiplin Kurulu üyelerini belediyemizde ağırladık. Kendilerine nazik ziyaretleri için teşekkür ederim şeklinde bir açıklamada bulundu. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle yayınladığı mesajda dayanışma vurgusu yaparak tüm emekçilerin işçi bayramını kutladı. Başkan Aydar mesajında şu ifadelere yer verdi. Bugün emeğin, dayanışmanın ve birlikteliğin günü olan bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü coşkuyla kutluyoruz. Bu özel gün çalışma hayatının her alanındaki emekçilerin haklarını, mücadelelerini ve topluma kattıkları değerli vurgulamak için önemli bir fırsattır. Emeği ve emekçileri onurlandırmanın, haklarını korumanın temel bir sorumluluk olduğuna inanıyoruz. Tüm emekçilerin güvenli ve adil bir çalışma ortamında özgürce düşüncelerini ifade edebildikleri, haklarını alabildikleri bir toplum yaratmak için kararlılıkla çalışıyoruz. bir Mayıs demokrasi ve özgürlük için verilen mücadelenin sembolüdür. İnsanca çalışma koşulları sağlamak hem bireyler hem de toplum için büyük önem taşır. Emekçilerin emeğini küçümsemeyen ve haklarını ihlal eden her türlü uygulamanın karşısında duracağız. Çünkü adalet ve insan hakları hepimizin hakkıdır. Bu anlamlı günde işçi ve emekçilere saygılarımızı sunarken mücadelelerinde yanlarında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz dedi. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla mesaj yayımlayan AK Parti Adana İl Başkanı Ozan Gülaş'tı, alın teri ve emeğin en yüce değer olduğunu söyledi. Dünyanın her yerinde bir Mayıs'ın işçi ve emekçiler tarafından Birlik ve Dayanışma Günü olarak kutlandığını belirten Gülaş'tı, mesajında şunlara yer verdi. bir Mayıs alın terinin ve emeğin günüdür. Üretimin her aşamasında tarladan fabrikaya, atölyeden inşaata ve daha pek çok sektörde büyük bir özveri ve fedakarlıkla çalışan işçi ve emekçilerimizin ülkemizin büyümesine ve kalkınmasına büyük katkılar sunuyor. Üretime sağladıkları katkı geleceğe güvenle bakmamıza neden olmakta, yarınlarımıza ışık olmaktadır dedi. Adana Valiliği himayesinde Türk Kızılay Adana Şubesi ve İletişim Başkanlığı Adana Bölge Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen kan bağışı kampanyası istasyon meydanında gerçekleştirildi. Hem kan stoğunun normal seviyede tutulması hem de farkındalık yaratmak amacıyla düzenlenen bağış kampanyasına çok sayıda kişi katıldı. İlkokul öğrencilerinin halk oyunu gösterisini sunduğu programda vatandaşların yanı sıra kamu kurumları, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarından çok sayıda kişi kan bağışında bulundu.
Adana Vali Yardımcısı Mustafa Yiğit açılışta yaptığı konuşmada kan stoklarını arttırmak amacıyla düzenlenen kampanya vatandaşların katılacağına inandığını belirtti. Bal Ligi yedinci grupta mücadele eden Ceyhan Spor Süper Amatör Ligi'ne düştü. Ceyhan Spor Kulüp Başkanı Fahrettin Varlı açıklamalarda bulundu. Bu sezon itibariyle hiçbir futbolcumuza transfer ve prim borcumuz yoktur. Herkes anlaştığımız ücreti son kuruşuna kadar ödenmiş bulunmaktayız. Bu süre zarfında bizleri asla yalnız bırakmayan Panzerler grubuna, Ceyhan Spor taraftarlarımıza, bana maddi ve manevi destek olan çok kıymetli yönetici arkadaşlarıma, ağabeylerime, bizlerden küçük de olsa desteğini esirgemeyen iş insanlarına, esnaflarımıza, siyasetçi abilerime ve kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Bu kadar olumsuzluğa karşı bu takım bir alt lige düştü. Ama bizim içimizdeki spor aşkı hala dimdik ayakta. Düştüysek kalkarız. Allah büyük. Önümüzdeki yıl bu takımı geri bu lige çıkarıp oradan da çok güzel bir yapılanmayla üçüncü lige taşımak boynumuzun borcudur ifadesini kullandı. Adana'da depremzedeler için yapımı süren TOKİ konutları hızla yükselmeye devam ediyor. Haziran ayı itibariyle kent genelinde üç bin iki yüz dört konutun teslim edileceği öğrenildi. altı Şubat depremlerinde Adana'da on üç bina yıkıldı. dört yüz on sekiz kişi hayatını kaybetti. Depremin ardından kentteki hak sahipleri için Sarıçam, Çukurova, Yumurtalık ve Ceyhan ilçelerinde TOKİ tarafından afet konutları yapımına başlandı. Kent genelinde üç bin iki yüz dört konutun yapımı devam ederken tamamlanan yapılar iş yerleri de dahil olmak üzere sekiz bin yüz yirmi iki hak sahibine teslim edilecek. Öte yandan yedi ihale yapıldı, diğerleri aşamada. Haziran itibariyle ihalesi yapılanların hepsi bitmiş oluyor denildi. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Ayhan Barut, Türkiye'nin en erken hasatının yapıldığı Çukurova bölgesinde buğday tarlasında yaptığı açıklamada buğday taban fiyatının en az on beş lira olması gerektiğini söyledi. Barut, eğer bu yılda buğday üreticisini desteklemezseniz Türkiye'de çiftçi kalmayacak, halimiz harap olacak dedi. Cumhuriyet Halk Partili Barut, Çukurova bölgesi Karataş Ovası'nda bir buğday tarlasında açıklama yaparak çiftçinin sorunlarına değindi. Ayhan Barut, buğdayda hasat zamanı geldi. Hasat yapılacak ama buğday üreticilerini kara kara düşünüyor. Çünkü kaça satacaklarını, ne yapacaklarını bilmiyor. Türkiye geçen yıl tarım, gıda ve içecek sektöründe yaklaşık yirmi milyar dolarlık ihale gerçekleştirdi. Dikkat çeken ise buğday ithalatıydı. Geçen yıl on milyon ton buğday ithalatı yapıldı. Bu yılın ilk iki ayında bile bir milyon beş yüz yetmiş sekiz bin ton buğday ithalatı yapılarak üç yüz doksan milyon dolar para ödendi dedi.
Mersin, Hatay, Osmaniye, Kahramanmaraş çevrelerinde bir Mayıs Çarşamba günü belli aralıklarla ve yerel olmak üzere sağanak yağışların etkili olacağını duyuran Meteoroloji altıncı Bölge Müdürlüğü vatandaşların ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, ani kuvvetli rüzgar ve kısa süreli fırtına ile ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı tedbirli olması konusunda uyardı. Günlerdir kenti etkisi altına alan toz taşınımı sonrasında vatandaşlar bu durum ancak yağmur ile sonlanır, İnşallah yağmur yağar şeklinde görüş bildirdi. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
It's coming, you can't stop it now. We run it, gonna mow you down. There's a new day rising, ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming, we're unstoppable now. Ain't nothing.